El-Aliyyü Celle Celaluhu. Rabbimizin güzel isimler içerisinde Ebu Hureyre Hazretlerinin rivayetinde 37. sıradadır. Kur'an-ı Kerim'de 8 defa zikredilmiştir. El-Aliyyu yüce demek, yüceler yücesi demek. Onun mertebesini hiçbir beşerin tahayyül edememesi demek. Ya Rab, sen bütün noksan sıfatlardan münezzeh, kemal sıfatlarıyla muttasıfsın demek. Ey yüce Mevla, ey yücelten Mevla, ey dilediğini yüce mertebe ile ihsan eden Mevla, yücelt mertebemizi bu dünyada, yücelt mertebemizi Resulullah'a komşu olmakla, yücelt mertebemizi cennetten cemalini seyretmekle.